Merhaba arkadaşlar, Testudo bir felsefe videosuna daha hoş geldiniz.
Bugün çok eski bir felsefeyi konuşacağız. Milattan önce 3. yüzyılda Zenon'a kadar giden bir felsefe fakat günümüzdeki etkileri yankılanıyor ve önemli olduğu için yönetmenimiz Alp de esasında bu konuyu bize önerdi. Güzel bir araştırma yaptık. Stoa felsefesini konuşuyor olacağız. Şimdi esasında bu felsefenin ne olduğuna detaylıca gireceğim ama her şeyden önce burada logos ve akılcı bir evrenden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Yine vahdeti vücuda veya Tanrı ve evrenin bir olduğu fikrine gönderme yapıyor burada Stoa felsefesi.
Hı hı.
Ve biraz da materyalisttir aslında. Bunu yaparken materyalist bir yerden yapıyor. Çok idealist bir yerden yapmıyor. Burada Stoa felsefesi şunu insanlara öğütlüyor filozoflarıyla birlikte. Doğaya uyum sağlamak. Biraz önce ne dedim ama doğa ve Tanrı aynı şey burada.
Evet.
Çünkü bir vahdeti vücut var. Evren kolektif bir akıldan oluşur. Bir logostan oluşur.
Hı hı.
Materyalist bir logostur bu. Her şey maddeden ibarettir ve insan sadece doğaya uyumlu yaşarsa, yani Tanrı'ya da keza uyumlu yaşarsa erdemli bir hayat sürebilir. Erdem kavramı burada çok önemli çünkü erdem nedir sorusu bence direkt burada beliriyor.
Hı hı.
Erdemli yaşam sürmek insanın kendi doğasına uyumlu bir şekilde yaşamasını gerektiriyor. İnsan doğası nedir? Akılcılık. Yani insanın rasyonel olması, akılcı olması. İnsan eğer akılcı olursa erdemli bir yaşam sürebilir. Erdemli bir yaşam sürerse mutlu olur ve bu mutluluğun tek koşuludur.
Peki bu erdemin doneleri neler? Yani tanımı yaparken neleri kullanıyor?
Hı hı. Yani aslında biliyor musun, akıl ve doğa burada sürekli birbirine gönderme yapıyor. Böyle de komik bir yanı var esasında felsefenin.
Hı hı.
Burada akla uygun olmak nedir? Onu belki açabilirim.
Hı hı.
Bilgi temelli olmak. İşte erdemin parçaları vardır. Cesaret, işte bilgi ama bunlar bu felsefe nezdinde bölünmez bir bütün. Yani sen Stoa felsefesine eğer uyum sağlamak istiyorsan ve bu felsefenin gerekliliklerini yapmak istiyorsan halihazırda yapman gereken şeylerden biri cesur olup yalan söyleyemezsin ya da doğru bilgiyle konuşup cesaretten ödün veremezsin. Bunun gibi esasında bunların hepsi aklın parçaları ve bölünemezler.
Hı hı.
Doğaya uygun yaşama noktasında da kozmosta herkesin bir yeri var.
Evet.
İnsanın aklı rasyonel olma nezdinde, insanın doğası bu, işte hayvanın doğası var. Herkes buna uyum içerisinde yaşarsa aslında bir problem <laughs> çıkmayacaktır. Burada kontrol ilkesi çok önemli. Birazdan da buna güncel dönemdeki yansımalarına da gireceğiz. Ya şimdi şöyle bir şey var. Biz sadece kendi düşüncelerimizi ve kendi aksiyonlarımızı belirleyebiliriz.
Hı hı.
Mesela sen, bu kamera, işte Alp vesaire benim için aslında bir nesne niteliğinde değil mi? Sizin yaptığınız tabii ki farklı aksiyonlarınız var ama bunlar benim dışsal koşullarımı oluşturuyor ve ben dışsal koşulları değiştirmeye mahir değilim. Burada benim yapabileceğim tek şey kendi zihinsel esasında düşüncelerimi, inanç sistemlerimi ve yargılarımı değiştirmek. Ve tamamen bu öğütler üzerine kurulu bir sistemden bahsediyoruz. Burada şu var, kötü duygular, mesela korku olsun, kıskançlık olsun gibi yoğun duyguları direkt şeye bağlarlar.
Hı hı.
Benim aklımdaki yargıları ben doğru belirleyemediğim için bu duyguları hissediyorum gibi.
Benim hatam.
Tabii kişinin kendi bireysel esasında, yani benim kötü hissetmeme sebebiyet verecek dışsal bir koşul olamaz. Dışsal koşulu ben o şekilde yorumladığım için, bu aslında bunu psikolojide falan da çok kullanırlar ama bunu bir öğreti olarak çok katı bir şekilde ortaya koyarlar. En nihayetinde 3 temel öğesi vardır. Buradan hani biraz Hı hı.
Oraya girmeden önce bir şey sormak istiyorum ben sana. Yani bu peki bakış açısının, hani bu hatayı kabullenmenin veya bu noktada kendimi değiştirebileceğim şeylerin bu fikirde bana bir kazanımı var mı?
Hı hı.
Yani ulaştığım bir nokta var mı?
Var tabii ki. Aslında mutluluk olarak tanımlıyor bunu.
Hı.
Mutlu olmak, mutlu olmak için erdemli olmak, erdemli olmak için aklı bir şekilde yönetebiliyor olmak ve bu aklı kontrol edebiliyor olmak. Duyguları kontrol etmek değil ama aklı kontrol ederek duygularını kontrol edebilirsin gibi bir öğretiden burada söz ediyoruz günün sonunda.
Çünkü hani çok acımasız bir yaklaşım gibi geldi bana kendine yönelik. Hani bunun bir şeyi olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii, çok Tabii, çok robotçu.
Burada bir kazanım olması lazım. Hı.
Yani hâlihazırda. Hani burada belki seninle de konuşmuştuk öncesinde. Yani Seneca var hâlihazırda önemli düşünürleri arasında.
Hı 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 hı.
Yani Antik Yunan'da çıkmış diyoruz milattan önce 3. yüzyıl ama asıl Roma'da biz bu düşüncenin Nirvana'ya ulaştığını görüyoruz demek isterdim ama bence Nirvana'ya ulaştığını şu an 21. yüzyılda görüyoruz demek daha doğru olur. Burada genellikle bu fikrin savunucuları ve bu fikrin yazarları genellikle çok kuvvetli isimler. Hani Seneca olsun, Marcus Aurelius'a gireceğiz birazdan.
İmparator yani adam.
Adam imparator yani.
Evet.
İmparator olup bir yandan filozof olmak kolay iş değil. Ya burada Stoacılığın 3 temel öğesini eklemem lazım. Hani 3 temel öğesi bu felsefeyi oluşturan esasında fizik, mantık ve etikten oluşuyor.
Hı hı.
Buradaki kavramlar yazarların atıfta bulunduğu. Biraz burada anakronizm yapacağım ama çünkü fizik, mantık, etik deyince böyle kafada çok büyük şeyler canlanmasın. Fizik dediğimde esasında kozmolojiden bahsediyorum. Mantık dediğimde biraz daha epistemolojiye giriyor olacağım. Etik ahlak zaten hani bu tarafta.
Hı.
Burada kozmoloji konusunda biraz önce zaten vahdeti vücuda girdim ya. Tanrı, ruh, akıl fark etmeksizin hepsi maddesel ve evren materyalist bir bütün en nihayetinde ve bir makine gibi çalışıyor aslında. Onların tabii o zamanlar makine yok ama hani makineye yakınsayan bir yapıyla çalışıyor. Mantık kısmı burada çok önemli epistemoloji noktasında. Çünkü bu da biraz önceki kozmolojik yapıdan ister istemez beslenen bir yapı. Çok sistemlidir. Yani mantık birinci sırada gelir. Bunun dışında dile önem verirler. Algıya, farkındalığa önemli verirler. Zaten hani düşünceler kitabını herhalde bunu videoyu izleyen birçok insan böyle açıp bir karıştırmıştır. Ya da
Popüler de bir yayın günümüzde dediğin gibi hani bahsettiğinde.
yani hep böyle benim bile baş köşe kitabımdır. Çünkü şey, hani böyle bir açıp arada rahatlamak için ki hiç hani stoacı bir yerden kendime almasam bile şeydir zaten Marcus Aurelius'un yazıları böyle belli pasajlar, cümleler halinde geçer ve yer yer okura ne yapması gerektiğine dair tavsiyeler verir ve bu kavrayıcı tasavvur diye bir kavramları var bunların. Şunu söylerler ki ben buna katılıyorum işte. Sadece bilge kişiler gerçek bilgiye sahip olabilir. Biz hayatta birçok bilgiyle karşılaşırız. Bu bilgileri çoğunlukla süzecek araçlardan yoksunuzdur. Dolayısıyla insanların bilgisi yoktur, çoğunlukla fikri vardır der. Günlük hayatta buna ben de katılıyorum yani çoğunlukla.
Ben de genelde katılıyorum. Yani birçok insanın bilgisi olmayan konuya dair de olsa fikir belirtmesi, özellikle hani bir şey ne kadar yaygınsa günümüz dünyasından bahsediyorum.
Hı hı.
Hani erişilebilirlik de artması sebebiyle yeterince bilgi edinmeden fikir sahibi olmak hani yaygın da bir durum.
Hı hı. Aynen öyle. Yani etik ahlak konusunu da biraz önce açtık aslında. Burada da hani mutluluğun yalnızca erdem, erdem akla gönderme yapıyor. Günün sonunda ya bunlar bir sürü şey söyledik de şunu söylüyorlar yani. Ben böyle sağlam duracağım, inanılmaz rasyonel bir zekayla duyguların gelip geçici olduğunun farkındalığında olacağım. Duygularımın düşüncelerden doğduğunu bileceğim ve düşüncelerimi düzenleyeceğim. Düşüncelerimi düzenlerken de doğru bilginin peşinden koşacağım. Yanlış bilgi ve doğru bilginin ayrımına gireceğim. Yanlış bilgileri elimine edeceğim ve bunları yaptıktan sonrasında da bir şekilde mutluluğa ulaşacağım ve mutluluğun tek ve yegane yolunun bu olduğunun da farkındalığında olacağım.
Hı hı.
Ama bunu yaparken de mesela dedim ya işte duygulardan kurtulmaya çalışıyorlar bunlar. Marcus Aurelius mesela Düşünceler kitabında da okuyanlar bilir. Ölüm zaten beden ölecek bir gün.
Hı hı.
Materyalist bir anlatı. Toprak olacak. Toprak olduğu için benim buna üzülmeme gerek yok. Çünkü bu zaten olacak bir şey. Olacak bir şey olduğu için ben buna neden üzüleyim? Biraz önce özetlediğimden çok farklı bir durum yok. Bir dört erdeme girebiliriz belki.
Hı hı. Bilgelik bir tanesi. Bahsetmiştin zaten ondan.
Evet, yani bilgelik nezdinde açmak gerekirse ya yine bu akılcılığa geliyor. Bilgelik anlayışları akılcılık, bilgiyle eşliyorlar. Materyalist bir düzen var. Bilgiye, doğru bilgiyi kötü bilgiden ayırıyoruz öncelikle. Sonra işleyecek algoritma ve mekanizmaları ortaya koyuyoruz. Anakronizm yapacak derken böyle kelimeler atıyorum ortaya yani.
Hı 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 hı.
Hani o direkt stoacılar bu şekilde yazmıyor ama olabildiğince kendi kelimelerimle çevirmeye çalışıyorum.
Bu arada güncel geçerliliği olan bir konu da olduğu için hani tam anakronizme de girmiyor yaptığın.
Hı hı.
Onu da söylemek isterim.
Ha, okay, ben hani bu zamanın terimleriyle mümkün olduğunca anlatmaya çalışacağım.
Hı hı.
Hani buradaki bilge kişi dedikleri de işte bu doğru bilgiyi yanlıştan ayırıp süzüp bunu bir şekilde yargılara dönüştürüp bu yargılarla birlikte de duygularını kontrol edebilen, kontrol ilkesi dediğim gibi tekrardan çok önemli, kişilere bilge kişi diyorlar. Zaten kendi de bilge bir imparator.
İkincisi adalet.
Adalet duygusu aslında şöyle, adalet de günün sonunda biraz şeye yaslanıyor burada. Biraz önce dedim ya sana bir kozmoz var ve doğaya uygunluk.
Hı hı.
Sadece insan aklındaki doğaya uygunluk değil, doğayla uyumlu yaşam noktası. Bunları doğadaki işte canlılara zarar vermeme, doğaya bir şekilde sahip çıkmama, bu bizim hani günümüzdeki gibi doğayı koruyalım, sahip çıkalım gibi bir yerden ziyade doğayla uyumlu olmak, adalet duygusu esasında bunlar eş anlamlı olmasa bile birbirine yaslanan kategoriler olarak karşımıza çıkıyor.
Hı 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 hı.
Nedeni şu, adaleti bozmak akılcı bir yaklaşım olarak gözükmüyor. Yani adaleti akılcılıkla eşlediğinde sen bir noktada stoacı felsefeyi pratik ediyorsan adil olmak akılcılığın getirilerinden biri.
Hı.
Biraz önce mesela cesaret dedik, bilgi dedik, zeka dedik.
Hı hı.
Adalet de aslında bu akılcılığın ve zekanın içerisinde geçen bir şekilde bu sistemin bir ürünü diyebiliriz.
Özellikle günümüzde de stoacıların vurguladığı öz disiplin kavramı.
Öz disiplin kavramını nasıl tanımlıyor?
Aslında çok basit tanımlayayım. Yani bizim İslam'daki işte nefsini yenmek gibi bir durumdan söz edebiliriz.
Hı hı.
Nedeni şu öz disiplinin, işte <chuckles> sabahları 6'da kalktım, avokado yedim ve koşmaya başladım gibi bir konuda.
<chuckles>
Öz disiplin akılcı bir şey aslında. Hani günümüzdeki kapitalist çağda bile. Çünkü neden? Mesela bir bedenim var. Bedenimin sağlıklı olması, sağlıklı olmamasından daha rasyonel.
Elbette.
Esasında sabah 6'da kalkmam ve daha çok çalışmam, daha çok para kazanmam aslında sabah 6'da kalkmamam ve çalışmamama göre daha rasyonel. Nasıl rasyonel? Rasyoneliteyi biz bugün seninle konuşurken de farklı şekilde tanımlarsak hani farklı noktalara gidebilir ama Stoacılara göre rasyonelite bu.
<chuckles>
Çünkü günün sonunda şu var. Doğayla uyumlu yaşam derken şey gibi bir mistisizm gibi bir doğayla uyumlu yaşamdan bahsetmiyoruz.
Hayır, aslında gayet materyalistik düşünüyor.
Materyalizm var çünkü burada.
Evet.
Aslında stoacılık şeye çok benzer. Doğu'nun böyle mistik dinlerine belli açılardan vahdeti vücutları şeylere çok benzeştiği yerler vardır ama ayrıldığı, bıçak gibi kesildiği yer bunların materyalist versiyonudur. Hani en nihayetinde ve bu materyalizm içerisinde günümüzde de çok hani pek çok açıdan materyalizmin kuvvetli olduğu bir toplumda yaşıyor. Materyalizm derken insanların materyal biriktirmesi diyelim daha ziyade.
Hı hı.
Materyalist demeyelim direkt. Dolayısıyla günümüzün rasyonelitesiyle çok uyuşuyor ama biz seninle konuştuğumuzda rasyoneliteyi tanımlamanın farklı şekilleri var dedik.
Olduğunu demiştik.
Ha burada materyalist bir rasyoneliteden bahsediyoruz. Yani sabah 6'da kalkarsam daha çok koşarım, vücuduma daha iyi bakarım. İşte günlük mesai saatlerimi şu kadar arttırırsam işte şu kadar daha fazla para kazanırım gibi konularda açıkçası ama şu vardır stoacılıkta. Bugünkü stoacıların da bence büyük ölçüde unuttuğu bir kavram.
Hı hı.
Para mutluluk getirmez abi.
Stoacıların aslında esas tanımı, en az mutluluk tanımlarında iyi olmak var.
Hı hı.
Yani sen belirli erdemlerini yerine getirdikten sonra zihin yapısı olarak da, mental yapısı olarak da, vücut yapısı olarak da iyi olacaksın. Ya bu kısmı benim aslında hoşuma giden de, yani hatta bence günümüzde de geçerliliği olmasının sebeplerinden bir tanesi de o.
Hı.
Hani bir mind state, bir düşünce yapısı olarak iyi olma tanımı kişiden kişiye göre değişse de iyi olmak evrensel bir şeydir.
He he. Öyle. Zaten burada da hani bilgeliğe doğru bir yolculuktan söz ediyoruz. Hani direkt bu kitapları alacağız, işte Seneca ve Marcus'u okuyunca hani otomatik olarak bilge olacağız diye bir Tabii, aynen böyle bir durum yok hâlihazırda.
Hı hı. Ben stoacıyım yarın demiyoruz.
Ama şunu söylemek lazım belki de. Biraz şöyle bir trick var. Yani para mutluluk getirmez derken şunun esprisini yapmaya çalışıyorum.
Tüm filozofların zengin olması gibi bir problem var mesela o dönem için. Hemen hemen. Gerçi bir köle var burada ama <chuckles> o da belki sonradan.
Olabilir.
<chuckles>
Ya o da dönmüş olur. Stoacılıkla belki kendini şey yapmıştır, çekip çevirmiştir ama buradaki ana konu şu aslında.
Hani.
Sadece para değil. Hayattaki herhangi bir konu, işte aşk gibi vesaire bizi mutlu da etmez, mutsuz da etmez diyor Stoacılar. Bizi mutlu edecek, mutsuz edecek tek şey bizim düşüncelerimizdir en nihayetinde. Dolayısıyla
Ben mutlu hissediyorsam, mutlu düşünüyorsam mutluyum mu?
yargılarımızla birlikte kendimizi oraya doğru itmeliyiz de diyor.
Hı.
Bir yandan şey de var, mutlu hissediyorsan mutlusundur kadar Böyle spiritüel bir yerde de bırakmıyor.
O kadar kolay değil diyor yani.
Diyor ki hani hayır, mutlu olacaksın hani ve böyle yapacaksın. Günün sonunda kötü mü hissediyorsun kendini? Aşk acısı mı çekiyorsun? O senin işte aşkın hakkında kendi kafanda kurduğun düşüncelerle ilgili. İşte sevgilinin seni terk etmesini değiştiremezsin ama kendi düşüncelerini ve yargılarını değiştirerek tamamen gerçekliği bükebilirsin noktasına getiriyor. Tabii böyle demiyor onlar ama.
Abi ben stoacı bir arkadaş istemezdim ya. Hani şöyle bir düşündüm de çok acımasız geliyor ya kulağa yani.
Abi yani şey, Marcus Aurelius arkadaşın olsa belki iyi olabilir. Hiç fena olmaz. O da diyor mesela hani kitabında da mesela belli doneler vardır.
Hı hı.
İşte dönüp şey yazar. Şu an biraz abartıyorum tabii, mübalağa yapıyorum.
Hı hı.
Altına gelip hayır böyle yazmadı o falan demeyin ama hani şaraplar, kadınlar bilmem neler diziyor, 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 diziyor yan yana, canın çekiyor.
<chuckles>
Çektikten sonra diyor ki bunlar hiçbir şeydir diyor. Hadi ya. <chuckles> Ana noktasında kolay mı bu kadar en nihayetinde?
<laughs> Ya şimdi bir imparatorun yaşamı, katıldığı partiler var. Bir de hani Roma statüsünde standart böyle bir pleb aileden gelmiş bir çocuğun yaptığı şeyler var.
Hı hı.
Hani bunların hepsini yaşadıktan sonra aslında bunlar benim için bir şey ifade etmiyor demek evet biraz
Biraz daha içe dönüyor. Biraz daha kolay tabii belli açılardan ve hani açıkçası anlaşılır. Ama en nihayetinde hani stoacılık bu ilkeler ve bu öğeler etrafında bürünse de günümüzde de çok ciddi yansımaları var ve hani hala kendini stoacı olarak tanımlayan çok ciddi bir güruh var dünyada.
Ben biraz aslında çıktığı dönemde ve özellikle bu fikrin babaları ya da bu fikri yaratan ya da bu fikri düşünen, üzerine konuşan insanların hani tarihsel durumlarına, içerilerinde bulundukları toplumdaki pozisyonlarına bakmak istiyorum.
Hı.
Bahsettik, Marcus Aurelius bir imparatordu.
Hı hı.
Kıbrıslı Seneca dediğimiz kişi de bir kumaş tüccarıydı.
Hı hı.
Hatta bir gemi kazası sonrasında Atina'ya ulaşması bütün fikir yapılarını değiştiriyordu.
Hı hı.
Epiktetos köleydi fakat azat edilmiş bir köleydi. O da mesela standart bir köle yapısının içerisinde de aynen öyle yani hani Nero'nun danışmanının kölesi oluyorsun.
Social climber diyebilir miyiz ona?
Ondan sonra azat ediliyorsun. Gene hani bir sermayedarın var yani arkanda. Bu tarz okul kurmak.
Tabii canım.
Yani burada şeyin altını çizmek istiyorum sevgili izleyiciler. O dönemde bir okul kurabilmeniz için ve hani bunun üzerinden bir fikir alışverişi yapabilmek için sizin gerçekten ya bir sermayeniz olması gerekiyor ya da bir sermayedarınızın olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu da fikir düzlemlerinde belirli şeyleri etkileyen bir faktör olduğunu düşünüyorum. Özellikle mesela Marcus Aurelius'a burada değineceğim. Tanımladığı özellikler de senin de kulağına böyle sanki ideal bir devlet adamıymış gibi gelmiyor mu? Yani hani cesur olacak, kararlı olacak, bilge olacak belirli ölçüde ve öz kontrolü olacak.
Hı hı. Hı. Kesinlikle. Yani yazdığı eser ve eş zamanlı olarak senden de şimdi öğrendiğim kadarıyla başarılı bir imparator olması, yani siyasette varsın, işte askeriyede varsın, felsefede varsın hani, gibi bir durum ortaya koyuyor.
Hı hı. Ki senatoyla imparatorun arasındaki güç dengelerinin çok aslında gergin olduğu bir dönemde imparator kendisi.
Hı hı.
Yani orada bir senato geleneksel bir otorite kavramı olarak orada ve aralarındaki dengenin gerildiği bir noktada imparatorluk yapıyor.
Hı.
Bir de uzun süren bir savaş döneminde imparatorluk yapıyor.
Hı hı.
O dönem Germanya'da bir savaş var.
Hı hı.
Ve orada aktif hayatının birçoğunu da cephede geçirmiş bir adam.
Evet ve çok enteresan stoacılık hakkında böyle şöyle bir bilgi, Sovyetler Birliği bölümümüzde Alp güzel bir gönderme yapmıştı halihazırda. Hani Marx bir teorisyen, hani burada Zenon'u da bir teorisyen olarak ortaya koymak mümkün.
Hı hı.
Marcus Aurelius biraz Lenin gibi, Mao gibi. Yani bu teorileri esas, çünkü pratik bir siyasetçi ve bu stoacılık üzerine tamam bir eser yazmış olabilir ama yazdığı eser şunu yapmıyor. Hani Zenon'un anlatılarındaki veya daha sonra gelenlerin anlatılarında olduğu gibi bir felsefe çizmekten ziyade daha pratik öğretiler kitabı. Aslında bir el kitabı gibi bir kitap yazıyor ve sadece kendi nasıl davranması gerektiği ve bir stoacının nasıl olması gerektiğini tanımlamıyor.
Hı.
Bir yöneticinin de nasıl olması gerektiğini tanımlıyor ve aslında kendine de bir yandan diyor ki ben böyle olmalıyım. Çünkü hani
Bir C-level executive yazıyor yani diyorsun.
abi tam olarak bir MBA kitabı aslında.
<chuckles> Yani baktığın zaman.
Hani tam olarak bir MBA kitabı ve zaten hani ne okurlar? Sun Tzu, Savaş Sanatı, halihazırda stoacılık, bunların hepsi MBA'de hani direkt ders kitapçık şeyinin içerisine girmese bile oraya gidenler bunları halihazırda hatim etmiş olarak giderler.
Evet. Giderler.
Çünkü bu kadar rekabetçi bir toplumda yaşarken, sürekli üzerimizde bir stres faktörü varken, günlük hayatın endişesi, dışsal faktörlerin üzerimize bunalması, sosyal medya vesaire falan filan derken biz kendimize en nihayetinde bir savunma mekanizmasına ihtiyacımız var ve stoacılık burada çok aslında güzel bir savunma mekanizması ortaya koyuyor. Ne koyuyor? Abi dışsal faktörleri değiştiremezsin.
Hı.
Kendi düşüncelerini değiştir diyor.
Pratiklik ve uygulanabilirlik diyorsun.
Pratik, uygulanabilir ve her şeyden önce kapitalist sistemin içerisinde inanılmaz güzel satılabilir bir fikir. Çünkü kapitalist sisteme hiçbir tehdidi yok. En nihayetinde aksine pek çok açıdan destekliyor. Yani destekliyor derken Stoacı, işte Marcus Aurelius kapitalizmi desteklemedi.
<chuckles> Hemen bir fabrika açalım falan gibi bir hani.
<chuckles> Hani denediğine dair bir bilgimiz yok ama hani günümüzde açıkçası mevcut oluşan kültürün içerisinde çok güzel kendine yer buluyor ve yeniden icat edilmeye çok uygun bir fikir.
O dönemde de bu arada Marcus Aurelius mesela Stoacılığı ana akıma taşıyan figürlerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani biz dönemin yazarları içerisinden, dönemin filozofları, yani burada elimizde belirli anlatılar var.
Hı.
Roma'daki siyasi figürler arasında da Stoacılığın popüler olduğunu görebiliyoruz. Yani düşünce sistemi açısından pratik diye. Ama burada bir şey soracağım. Fark ettiysen 5 iyi imparatorlar döneminin son iyi imparatoru ve bunun bir sebebi var. Kendisi ardından gelecek ki son yıllarında beraber eş imparatorluk yapıyorlar. Kişiyi varisi oğlu Commodus olarak seçiyor ve bunu senatoya kabul ettiriyor.
Hı. Hı hı.
Fakat Commodus sizin bir stoacıdan beklediğiniz o erdemlerin herhangi birine sahip bir figür değil.
Hı hı.
Aksine hatta seyircilerimiz de çeşitli materyallerden, özellikle Gladiator filminin de ana kötü adamlarından bir tanesiydi bu Commodus.
Hı.
Yeri geldiğinde gladyatör maçlarına çıkan bir imparator olmasına rağmen çeşitli durumlarda Roma'ya çok zararlar vermiş ve bir kaos döneminin önünü açmış bir figür Commodus.
Hı hı.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Hani bu kadar iç algısı yüksek bir figür, öz farkındalığının bir erdem olmasıyla övünen ya da bunu öğütleyen bir insanın böyle bir tercih yapmasının sebebi ne sence?
Hı. Şimdi benim elimde Düşünceler kitabı var ve hani tarih kısmında hani
Hı hı. Neden kan diye sorayım sana yani. Neden kendi oğlu?
ya şimdi kan kısmında ben zaten herhangi bir babadan oğula geçme konusunda herhangi bir itirazı stoacılığın olmayacaktır. Çünkü materyalist bir sistem var ve bir kozmos var.
Hımm.
Bu kozmosun içerisinde bir demokrasi vaat etmiyor günün sonunda.
Hımm.
Hani bu sistem şunu vaat ediyor.
Bu enteresan bir nokta.
Diyor ki yani herkesin okey bir görevi var içerisinde. Dışsal faktörleri değiştiremezsin, içsel düşüncelerini değiştirebilirsin. Demek ne demek? Dışsal faktör, bu benim oğlum. Hani ben zaten imparator, elimdeki kartlar imparator olarak geldi benim.
Hı hı. Hı hı. Hı.
O yüzden ben de bunları oynuyorum diyor ve bunları oynarken akla uygun ve duygularımı kontrol edeceğim şekilde oynuyorum diyor. Ama bunu yaparken şöyle bir şey demiyor. Ben biraz önce dedim ki erdem akla uygun davranmak, akla uygun davranarak da mutlu olmak dedim. Ama bunu yapmak demek pragmatik olmamak veya pragmatizmden kaçınmak demek değil.
Hı hı.
Bir siyasetçi olarak aslında kesinlikle stoacılığa uygun davrandığını iddia edebiliriz. Çünkü stoacılıktaki iyilik aslında yine erdemli olmaktan, erdemli olmak mantıklı ve akılcı olmaktan, akılcı olmak da aslında pragmatik olmaya kadar giden bir noktaya gidiyor. Dolayısıyla bu kolektif bir iyilikten söz etmiyoruz burada. Tabii ki doğayla uyumlu olmak vesaire bunlar önemli ama hani şu stoacılığa girmezdi. Marcus Aurelius'un kendi hani düşüncelerine göre hani ben oğlumu işte geçireyim de başa oğlum da gitsin herkesi kessin gibi bir noktayla bu kadar cana kıyacağını bile bile yapsa halihazırda bu rahatsız edici olurdu. Ama günün sonunda ya stoacılığın içerisinde biraz kendini meşrulaştırmak da var açıkçası felsefi bağlamda.
Bilmiyor bunu. Böyle bir şey olacağını bilmiyor.
Hani
İşte bu güzel bir nokta.
yani kendini meşrulaştırma noktası var çünkü ya öğretileri çok iyi. Hani ahlak nezdinde hani herkesin okumasında fayda var çünkü herkesin alacağı, en azından kendinizle çelişen belli fikirleriniz varsa onlara ya evet ya burada iyi demiş noktası çok güçlü ve kendi içerisinde tutarlı bir ahlak sistemi ortaya koyuyor. Ama günün sonunda bunun yine bir ahlak sistemi olduğunu bilmek ve ne kadar sınırlayıcı ve baskılayıcı olduğunu da bilmek lazım. Siz kendinizi kötü hissediyorsanız, kendinizi stresli hissediyorsanız bu hissiyattan kaçıp fikirlerimi ben değiştirip düzene sokmalıyım ve bunun tek yolu bu şeklinde bir felsefi akımı takip etmek bana kalırsa daha çok stres ve duyguların bastırılmasına yol açabilir. Her bölümde söylediğimiz gibi biraz stoacı olabilirsiniz ama %100 stoacılık nezdinde
İhtiyacınız kadar kullanın diyorsun yani hani.
ihtiyacın kadar kullanacağım bir sistem bu. Tamamen olursan seni yer bitirir yani.
Bütün felsefi akımlar için de söyleyebiliriz abi. İhtiyacın kadar al yani.
Tabii yani.
<chuckles>
Aynı şekilde bunu mesela siyasi akımlar için de söyleyebiliriz bence.
Tabii.
İhtiyacın kadar noktasında.
Güzel bir kitapçık. Marcus Aurelius'un düşüncelerini de buradan herkese öneririz. Zaten izleyenlerin hepsi de kesin okumuştur.
Tam zaten oraya değinecektim. Hani biz modern yaşamda da yeri olduğundan bahsettik bunun. Hani günümüzde hatta özellikle sosyal medyada baktığınızda kendini stoacı olarak tanımlayan insanlara denk gelmemiz mümkün.
<laughs> Maalesef.
Bunu hem C-level'da da denk gelebiliyorsunuz. Bunu ortalama bir beyaz yakalıda da girebiliyorsunuz. Yani herhangi bir sabah dediğim gibi buzla duş aldım videosunda bile bir stoacılık şeyi gözlemleyebiliyoruz. Yani burada şeyi anlıyorum ben, doğru mudur? Pratik olması burada etken oluyor. Yani hani günümüzde geçerliliği olması, uygulanabilirlik faktörü cezbediyor insanı.
Tabii. Tabii full ya. Şöyle, Marcus Aurelius full pratik zaten. Marcus Aurelius'un Düşünceler kitabı tamamıyla şey, MBA kitabı dedik ya biraz önce, yüksek lisans hani işletme kitabı gibi.
Hı hı hı.
Tamamıyla hani yapılacak pratikleri, şeyleri söylüyor. Kendi de yaptıklarını belli açılardan yazıyor. Çok uygun aslında modern döneme uyarlamaya.
Hı hı.
Ama yani lütfen kimse kendini stoacı olarak tanımlamasın yani. Ya genel olarak aslında bu şekilde toparlayabiliriz stoacılığı. Başka hani bu tarz konuşmak istediğimiz konular olursa sizin
Mesela sizin yorumlarınızı evet merak ediyoruz hani bu noktada.
halihazırda yorumlarınızı alabiliriz benzer bir şekilde. Stoacılık nezdinde de hani burada Seneca'ya vesaire çok girmedik. Hani onun hakkında da farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama yani günün sonunda Marcus Aurelius bu fikrin şeyidir.
O biraz benim tarihçilikten kaynaklanıyor arkadaşlar. Hani Marcus Aurelius orada dururken böyle çok diğerlerine hani <chuckles> yani
Yo ama şey, yani şöyle söyleyeyim, hani şu an Marcus Aurelius hepsinden daha popülerdir diyebiliriz. Kapatalım o zaman. Güçlü kalın, esen kalın, akılcı kalın.
çok da yüklenmeyin kendinize.
En nihayetinde sabahları 6'da kalkarsanız biraz düşünceler okuyun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.